Sakın renkleri sıralamadan motifleri örmeye başlamayın. Ben başladım. Ama tüm renkleri kullandıktan sonra bir sıra daha örmem gerektiğini fark ettim. Çünkü bu genişlik hiç yeterli gelmedi. Hatta belki iki sıra daha örmem gerekecek, kim bilir, şu an bilmiyorum. Ama siz bu motiflerle ne yaptığımı çoktan anladınız. Hani şu hırkalardan hani. Bugün bu hırkayı bitiririz diyordum. Bir güzel yerleştirdim. 3 tane eksik motifim kalmıştı. Tarif videosu için YouTube çekimlerine bile başlamıştım. Tam birleştirmeden önce kareleri üzerime şöyle bir tutayım dedim ki o da ne? Küçücükler. Bu aşamada biraz sizin fikrinize ihtiyacım var ama önce bir ipimi göstereceğim. Çünkü bu iplere bayılıyorum. Geçen yıl tığ işi balon kol bir kazak örmüştük. Hatırlayan var mı? YouTube videosu burada. Bu kez de renkleri birbirinden ayırıp iki kazak örmeye karar verdim. Yani bu hırka bir de bir kazak daha. O kadar da bereketli bir ip ki. Ör ör bitmiyor. Yumağı gösterdiğim gibi çözdükten sonra her renk geçişine bir minik makas atıyorum. Aralarda tonların karıştığı kısımları birbirinden ayırıyorum ki en güzelleri bu renkler gibi. Asıl meseleye dönelim. Her rengi bir kez kullanarak bu motifleri yaptık yani. Sonraki sırada hangi renkle öreceğiz? Pembe olmaz. Dediğim gibi onunla başka bir kazağa başladım. Kolunun burasına geldim. Diğer yandan bu sırada kullanacağım ip direkt hırkanın kendi rengini belirleyecek. Yani çok baskın olacak. O yüzden çok önemli. Özetle bej mi olsun? İki sıra arda arda olacak, emin değilim. Yoksa sarı mı olsun? Biraz cırtlak gibi göründü. Siz ne dersiniz? Ya da beyaz mı yapalım? Bu sefer de hırka solgun gibi. Peki yeşil nasıl? Hadi karar sizin, siz söyleyin. Aşağıya anket koydum. Ne olur yardım edin. Bir an önce bunu bitirelim.